Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan halkları her zaman kardeşlik içinde yaşamıştır. Bu üç ülke her zaman birbirine askeri ve ekonomik olarak destek olmuştur. Birçoğumuzun hayalidir NATO'ya alternatif bir askeri oluşum oluşturmak. Peki bu üç ülkenin orduları birleşse ne olurdu? Gelin rakamsal sayılara yakından bakalım. Türkiye, Karabağ'da Azerbaycan'a askeri mühimmat desteği vermişti. SİHA'ları da Azerbaycan'a göndermişti. Ayrıca üst düzey tecrübeli komutanlarımız da Karabağ'da görev yapmıştı. Pakistan ise Türkiye her tehdit edildiğinde Türkiye'yi savunuyor. Türkiye'nin nükleer bombası yok ama bizim var diyerek her seferinde Türkiye'ye destek veriyorlar. Nükleer güç büyük bir caydırıcılık olduğundan ülkelerin askeri güçlerinde nükleer başlık sayısı önemlidir. Teknoloji ne kadar iyi olursa olsun insan olmadan ordu da olamaz. Bu yüzden insan gücü çok önemlidir. Pakistan'ın nüfusu 230 milyon, Azerbaycan'ın nüfusu 10 milyon, Türkiye'nin nüfusuysa 85 milyondur. Bu üç ülkenin toplam nüfusu 325 milyondur. Eğer bu üç ülke birleşseydi dünyanın dördüncü kalabalık ülkesi olurdu. Tabloda da bunu görebilirsiniz. Şimdi bir de askeri güçlerin toplamına bakalım. Savaş durumunda işe yarayacak insan gücü 149 milyon ediyor. Yani bu üç ülke aynı koalisyonda yer alsa ve dünya savaşı çıksa toplam 149 milyon insanla bu savaşta büyük bir güç olabilirler. Tank, uçak, donanma gibi verilerin toplamını da tablodan görebilirsiniz. Bu tablo güncel olmadığı için SİHA ve İHA'lar bu tabloda yer almıyor. Zaten bildiğiniz gibi SİHA ve İHA'lar savaşın yönünü tamamen değiştirebiliyor. Türkiye de bu alanda en güçlü ülkelerden biri. Ayrıca en aktif kullanan birinci ülke. Savaş kazandırmış en başarılı SİHA'lar Türkiye tarafından üretiliyor. Bu da olası bir savaşta Türkiye'yi öne çıkaran bir güç olacaktır. Ayrıca Türkiye, globalfirepower.com sitesine göre dünyada askeri olarak 11. sırada bulunuyor. Bu üç ülke sık sık ortak tatbikatlar ve toplantılar yapıyor. Üç ülkenin ilişkileri gün geçtikçe daha da kenetleniyor. 2020'de İlham Aliyev liderliğinde Azerbaycan, Karabağ topraklarını işgalden kurtarmayı başardı. Azerbaycan topraklarının işgalden kurtarılması sürecinde hem Türkiye hem Pakistan siyasi ve manevi destek vermiştir. Bu da kardeş halklarımız arasındaki dayanışmayı artırmıştır. Bu devletlerimiz arasındaki ilişkilerin bir göstergesidir aslında. Kuşkusuz bütün bunlar Ülkelerimiz arasındaki ilişkileri daha da derinleştirmekte, daha da güçlendirmektedir. Pakistan'da ise Karabağ Zaferi'nin ikinci yıl dönümü dolayısıyla yüzlerce kişi Karabağ Azerbaycan'ındır yazısı oluşturmuştu. 15 Temmuz gecesi de bu üç ülke kenetlenmiştir. Türk halkı vatanların bağımsızlığını ve egemenliğini savunmuş, devlet ve demokrasisine sahip çıkmıştır. Darbe girişimini önlemek için canını veren şehitlerimizin aziz hatırasını derin saygı ve minnetle anıyorum. Azerbaycan halkı ve devleti bu hain darbe girişimini ilk dakikalardan itibaren şiddetle kınamış ve her zaman olduğu gibi kardeş Türkiye'nin yanında olduğunu göstermiştir. Bugün gıptayla bakılan Türkiye-Pakistan-Azerbaycan kardeşliği, tarihin güçlendirdiği, tarihi olayların pekiştirdiği hakiki bir kardeşliktir. Türkiye-Pakistan ilişkileri, Şair-i Azam Muhammed İkbal'in ve Kaid-i Azam Muhammed Ali Cinnah'ın kıymetli mirasıyla bugünlere gelmiştir. 1915 senesinde Türk askeri şanlı bir direnişle Çanakkale Boğazı'nı savunurken cepheden 6000 kilometre uzaklıkta bu topraklarda yapılan miting, tarihin unutulmaz sayfalarına kaydolmuştur. Lahor Meydanı'nda gerçekleşen bu tarihi mitingin teması Çanakkale'ydi. Kardeşlerinin istiklal mücadelesine katılarak canlarını feda eden Şevket Ali kardeşleri, Çavdurileri unutmadık, asla unutmayacağız. İşte şimdi de bizim için Keşmir odur. Haydarabad'dan İslamabad'a kadar tüm kardeşlerimizin Türkiye için, Türkiye'nin istiklali ve istikbali için seccadelerine kapanıp dua etmelerini unutmadık, unutmayacağız. Türkiye ve Pakistan'ın ezeli kardeşliğini ebediyen muhafaza etmek için çabalamalıyız. Çünkü bizim kardeşliğimiz kan bağından değil, gönül bağından geliyor. Bizim dostluğumuz menfaatten değil, muhabbetten geliyor. Pakistan'ın acısını acımız, sevincini sevincimiz, başarısını da kendi başarımız olarak görüyoruz. Pakistan'ın son yıllarda yaşadığı sel ve deprem felaketlerinde Türkiye'nin tüm imkanlarıyla hem kardeşlerinin yardımına koştuğunu, 251 insanın şehit olduğu 15 Temmuz hain darbe girişimi sonrasında da Pakistan halkının dualarını da unutmamak gerek. Lafa gelince demokrasi ve insan haklarını kimseye bırakmayanlar teröristleri kurtarmak için seferber olurken Pakistan haklı mücadelesinde dimdik Türkiye'nin yanında yer aldı. Keza Elazığ-Malatya depreminin ardından devlet ricalinden sokaktaki vatandaşa kadar tüm Pakistan'dan dayanışma mesajları aldık. İslam dünyası olarak terörden çatışmalara, İslamofobiden neonazi örgütlere, mezhepçilik fitnesinden açlık ve fakirliğe kadar ciddi sorunlarla boğuşuyoruz. Pakistan ve Türkiye coğrafi konumları hasebiyle bu krizlerden en fazla etkilenen ülkelerin başında geliyor.
İslam'da kardeşlik hukuku, mümin kardeşine destek olmak yanında sıkıntılarına taraf olmayı, müdahil olmayı da gerektirir. Mezhep, meşrep, kabile, dil farklılıkları bizim cihan şumul kardeşliğimizin üstüne çıkamaz. Hiçbir sınır, hiçbir mesafe mümin gönüller arasında hudut çizemez. Dünyanın neresinde olursa olsun Müslüman kardeşlerimizin derdiyle dertlenmek, zulme uğruyorsa onun yanında durmak bizim görevimizdir. Çünkü bizim inancımızda kimden gelirse gelsin zulme rıza zulümdür. Balkan Savaşı döneminde tek Osmanlı yaşasın diyerek tüm Pakistan halkı Osmanlı'ya yardım etti. Tarihçi Azmi Özcan bir yazısında şöyle aktarıyor. Balkan Savaşları'nda oluk oluk Osmanlı kanı aktığı zamanlarda Pakistan'da Osmanlı için yardım sandıkları açılmış. Herkes ellerinde ne varsa buraya yetiştirme gayretine girmiş. Genç kızlar çeyizliklerini, öğrenciler harçlıklarını, velhasıl herkes ne imkanları varsa onu tek Osmanlı yaşasın diyerek Osmanlı'ya vermiş. O topraklar o zamanlar İngiliz hakimiyetinde. O dönem İngiliz hakimiyetinde olan Pakistan'da İngilizler şaşkınlıklar içinde olan biteni anlamaya çalışıyordu. Gelişmeleri takip eden bir İngiliz görevlinin kaleminden rapor edilen şu ifadeler kelimelerin kifayetsiz kaldığı bir vakayı şöyle kaydediyor. Herkes elindeki her şeyi Osmanlı'ya yardım için getirip bırakıyordu. Bir ara kalabalık telaşlandı, bir hareketlilik görüldü. Kucağında bebek bulunan fakir bir kadın canhavliyle sağa sola koşuşturuyor, "Yok mudur bir hayırsever, Allah rızası için bu çocuğumu satın alsın, bedelini Osmanlı'ya göndereyim," diyordu. Herkes şaşkın, herkes perişandı. Yürekler parçalanmıştı sanki. Hemdert olmanın bu derecesi mümkün müydü? Neyse ki bir hayır sahibi kadın adına istediği meblağı yardım sandığına verdi. Çocuğu da annesine bıraktı. Pakistan halkı 1920'lerde milli mücadeleye destek vermek için 1,5 milyon sterlin toplayıp Ankara hükümetine yollamıştı. Pakistan, Ermenistan'ın Karabağ işgalinden ötürü Ermenistan'ı devlet olarak tanımıyor ve Hocalı soykırımını resmi olarak kabul ediyor.